Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle soğuk kahve tarifini paylaşacağım. Evde yapmış olduğum ve daha sonra güzel bir şekilde içeceğiz. Soğuk kahve için önce sıcak bir su, kahvemiz granüllü ve sütümüz, kahvemizin köpüğünü yapabilmek için ve bir buz. Şimdi başlayalım bardağımızı indirerek. Şöyle bardaklarımızı alıyoruz. Bir tane uzun bardak ve pipetiniz var. Yapmamız gereken önce filtre kahve yaptığımız veya bitki çayı yaptığımız bu aparatımızı kullanıyoruz. Biraz granüllü kahve alacağım. Şöyle. Ve içine atacağım. Birazcık da göz kararı da olur veya aynı kaşıkla kullanabilirsiniz. Birazcık su ekliyorum bu şekilde. Sonra şekerimizi ilave edeceğiz. Eğer bol şekerli isterseniz birazcık fazla atabilirsiniz. Normal istiyorsanız bu şekilde atıyorsunuz. Ben seviyorum şekerli. O yüzden biraz daha atacağım. Ve kahvemizi köpürteceğiz. Şöyle gösteriyorum. Böyle yaptıkça kahvemiz köpürecek. Biraz daha biraz daha çırpıyoruz. Bu şekilde çırpabiliriz. Bir elimle telefon tuttuğum için böyle köpürtüyorum. Evet, köpürtmüş olduğumuz kahvemizi alıyoruz. Bu şekilde. Eğer bardağımızı süslemek istersek böyle süsleyebilirsiniz. Bu şekilde görüyorsunuz. Ve güzel bir renk çıkacak. Şu kısmımızı alalım şöyle. Tamamdır. Şimdi bu köpürtmüş olduğumuz kahvemizi bardağımız içerisine döküyoruz. Evet. Şimdi de sütümüzü ekleyelim. Ve soğuk kahvemiz hazır arkadaşlar. Afiyetle için. Sadece içerisine buz eklemek isteyenler için buzumuz da var. Ama ben şu an eklemeyeceğim. Size göstermek için getirdim. Yine de sizin için buz eklemek istedim. Zaten sütümüz soğuktu. Şu şekilde ekliyorsunuz. Afiyet olsun.